Buna çıkıyor.
Selamünaleyküm. 09.03.2024. Şu anda İsmail abi bizden geldik. Sıcak ekmekler çıkacak. Tüm Altınözü halkına bekleriz. Evet abi. Evet, şu anda görüyorsunuz. Dumanlar da görüyorsunuz.
Dumanı üstünde.
Evet, dumanı üstünde sıcak ekmek.
Çıkıyor. Olmamış.
Şöyle göstereyim sizlere. Tüm Altınözü halkını bekleriz.
Esnaf köşüyor. Esnaf. Çekiyorsun.
Evet arkadaşlar. Evet abi, çekiyorum. İsmail abimizin eline koluna sağlık.
Şifalı ekmek, şifalı. Şifalı Ahmet.
Evet, şifalı ekmek diyor. Buyurun.
Şifalı bunu ye.
Buyurun, ekmeklerimiz var, sıcak taze. Evet, şu anda İsmail abimiz bize ekmek veriyor. 3 tane ekmek alıyoruz sağ olsun. Sıcak sıcak ekmekler. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bu yana beraber.
İsmail abi sana kolay gelsin. Eline koluna sağlık.
Abi başım gözüm üstüne. Allah razı olsun.
Eyvallah abi, kolay gelsin cümleten.
Sağ olasın abim benim. Sağ olasın.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, Altınözü. Altınözü halkına sevgi ve selamlarımla. Evet, kardeşler unlu mamulleri. Boksörüm Ahmet'im evladım. Allah peygamber sana olsun boks.